Değerli öğrenciler merhaba. Matematik öğretmeni Hadi Hoca ben. E, L G S'ye çok az bir süre kala her gün dört tane yeni nesil tarzında soru çözmeye devam ediyoruz. Bugün de olasılıkla ilgili sorularımız var. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci sorumuzda. Bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Yukarıda bir bankamatik kartı için şifre oluşturma ekranı yer almaktadır. Nurten Hanım bankamatik kartı için dört haneli bir şifre oluşturmak istemektedir. Şifreyi oluştururken sadece asal rakamları birer kez kullanacaktır. Buna göre oluşturacağı şifrenin üç bin iki yüzden büyük, üç bin beş yüzden küçük olma olasılığı kaçtır? Bak, bak, baktığımızda burada kaç tane şifre oluşturulabilir? Öncelikle onu bir örnek uzayımızı bir bulalım. Şimdi asal sayılardan oluşacağı için şifremiz o zaman iki, üç, beş ve yedi rakamları kullanılabilir. Bu durumda dört haneli olduğu için şifremiz bu dört sayıdan dördü de en başa gelebilir. Şimdi e, daha sonra baktığımızda ne diyor? Her rakamı birer kez kullanacağı için burada dört tane sayı yazabileceğine göre burada üç tane yazabilir, burada iki tane yazabilir, burada bir tane yazabilir. Dolayısıyla burada bunları çarptığımız vakit dört, üç, iki, bir, bu da yirmi dört yapar. yirmi dört tane farklı durum var. Peki üç bin iki yüzden büyük, üç bin beş yüzden küçük olma ihtimalleri üç bin iki yüz elli yedi ve üç bin iki yüz yetmiş beş. Bunun dışında eğer üç bin beş yüz olsa zaten üç bin beş yüzden büyük olur. Yani üç ve beşi başa yazarsa, yazarsak zaten en fazla üç ve ikiyi başa yazabiliriz. Yani üç bin iki yüz şeklinde olabilir. Burada iki tane durum var. Dolayısıyla ikiyi yirmi dörte böldüğümüzde cevabımızı bulacağız. Bu da sadeleştirirsek bir bölü on iki yani C şıkkı. Evet, hemen ikinci soruya geçelim. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. Bir futbol liginde A ve B takımları eşit sayıda maç yapmışlardır ve skor tabloları yukarıdaki gibidir. A ve B takımlarının maç kazanma ihtimalleri eşit olduğuna göre B takımı şu ana kadar kaç ma-, maçta yenilmiştir? Şimdi öncelikle beş, dört, bir, burada on tane maç yapılmış. Burada demek ki burada da on tane yapılacak. Çünkü maç sayıları eşit. Şimdi bunun kazanma şansı beş bölü on. Demek ki bunun da kazanma şansı beş bölü on. Çünkü eşit diyor. O zaman galibiyet sayısı beştir. Burada beş, iki daha yedi. Demek ki mağlubiyet üç. O zaman cevabımız üç olacaktır. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz.
Atilla isimli bir çocuk ölçüleri ayrı olan, aynı olan farklı renkteki bilyelerini e, yukarıdaki gibi beş kutuya bölüştürmüştür. Daha sonra ise her kutuda rastgele bir tane bilye alacaktır. Buna göre A kutusunda mavi çekme olasılığı ile diğer kutulardan hangisinde mavi çekme olasılığı eşittir? Şimdi A kutusuna baktığımızda bir kere dört tane mavi, toplamda da dört, sekiz, on iki tane var. Bunu da sadeleştirirsek dörte bölsem bir, dörte bölsem üç, bir bölü üç olur. O halde hangisinde bir bölü üç mavi? B'ye baktığımızda bir bölü üç değil çünkü maviler çok daha fazla. iki, dört, altı tane var. Toplamda zaten on tane var. Hayır, B olamaz. C'ye baktığımızda C yine mavi çok fazla var. bir bölü üç olmaz. D'ye baktığımızda üç bölü üç tane mavi var. Toplamda da dört, sekiz, dokuz tane var. Bunu da sadeleştirirsek üçe bölsem bir, üçe bölsem üç. Bu da bir bölü üç. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, son sorumuza geldik. Bir olayın olma olasılığı eşittir istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Bu olasılığın tanımıdır. Formülüdür yani. Bir üniversite doktora programı için öğrenci alımı yapacaktır. Doktora programı için aranan şartlar aşağıda verilmiştir. Yüksek lisans mezunu olmalı. A L E S puanı en az seksen olmalı. Dil puanı en az elli beş olmalı. Buna göre doktora programına ikinci adayın seçilme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle kaç tane bu şartı sağlayan kaç kişi var onu bir bulalım. Bir kere yüksek lisans mezunu olanlar bir, iki, şunlar bir, iki, beş, bir de sekiz. Şu an dört tane gözüküyor. Birincisinin seksen sekiz puanı A L E S, diğeri elli beş bu oluyor. İkincisi de oluyor doksan ikiye yetmiş yedi. Üçüncüsü yetmiş dokuz olduğu için yani beşincisi olmuyor. Çünkü seksen olmalı en az A L E S puanı. Dolayısıyla sekizincisine de baktığımızda seksen yedi doksan beş o da olur. Burada üç tane şartı sağlayan üç tane var. E, ikincisi de bir kişi olduğu için o zaman cevabımız bir bölü üç olacaktır. Yani C şıkkı. Evet değerli öğrenciler, bu şekilde de olasılıkla ilgili dört tane soru çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir dahaki derste, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.